Evet, Antalya'dayız. Tramvayın geçişini gördük. Burası Mark Antalya. Antalya merkez. Aşağı doğru gezmeye gidelim bakalım. Bu yolun sonu e, kale içine gittiğini söylüyorlar. Tabii sabah herkes uyuyor. Geze geze bugün Antalya'yı sizlere tanıtalım. Antalya Türkiye'nin en değerli, en kıymetli şehirlerinden bir tanesidir. Burası yine Antalya merkezi, büyük bir bina. Şuradan geçelim veya şuradan gidelim. Tramvay yolundan karşıya geçiyoruz. Burada güzel bir lider restoran kafe var. Burası dev gibi bir Halkbank binası. Burası da tahminimce Antalya kale içine giden yol. Güzel bir mağaza yakaladık. Güzel olan her şeyi size sunacağız. Burası Defacto Antalya. Karşıda güzel bir camimiz var. Tabii videomuzu izlemeye devam ederken kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olursanız Türkiye'nin en güzel şehirlerinde sizlere tanıtımlar, infolar yapacağız. Gidemediğiniz, göremediğiniz yerleri benim sayemde görmüş olacaksınız. Tabii ki kanalımıza abone olursanız. Çok güzel mağaza konseptleri var.